Ee, merhaba, ben Ahmet Çınar. Bugün sizlere seksen iki otuz yedi D M A Controller konusunu anlatacağız. Ee, D M A Controller, bellek ile diğer aygıtlar arasında gerçekleşen veri iletişiminde kullanılan bir yapıdır. Ee, avantajı ise e, bir veri iletişimini sağlarken C P U'yu kısmen devre dışı bırakarak veri akışını hızlandırmak ve C P U'yu daha az meşgul etmektir. Ee, bu sayede C P U temel akışı unsuru olmaktan çıkıp diğer süreçlere daha fazla zaman ayırabilir ve, e, diğer yandan da veri akış, e, daha da veri akış yolu daha da kısaldığından dolayı veri, e, aktarımı hızlanır. E, bunu bir örnekle açıklamak gerekirse, e, mesela oyun oynarken bilgisayarımızın ekran kartını kullanırız. E, oyun çalışırken bellek üzerinde çalışacağından dolayı görüntülerin ekrana, ekranda oluşması için bellek ile ekran kartı arasında sürekli bir iletişim olması gerekir. Ee, böyle bir durumda bellek ile ekran kartı arasındaki veri paylaşımı sürekli gidip gelen paketler olacağından dolayı sistemi yorar. Ee, bellek bir, e, veriye ihtiyaç duyduğunda C P U, C P U, C P U aracılığıyla ekran kartını iletir. Ekran kartı da, e, aynı şekilde aynı yolu kullanarak tekrar belleğe dönüş yapar. Tekrar cevabını belleğe gönderir. E, bu durumda C P U çok fazla meşgul olur. E, çünkü sürekli paketleri gönderip almakla uğraşır. E, bundan dolayı meşgul olur. E, bu sebepten dolayı da diğer işlemlere, e, yeteri kadar zaman ayıramayacağı için, e, işlemlerin durmasına, gecikmesine sebep olur ve de, ve de bu sistemi yavaşlatır. Tabii ki bu istediğimiz bir durum değildir. E, işte bu durumu engellemek için D M A yaklaşımı çıkmıştır ortaya. E, bu yaklaşımda temel amaç veri transferi sırasında C P U'yu o aradan çıkartmaktır. E, normal bir veri akışında veride hiçbir işlem yapılmayacak olsa bile C P U'ya uğrayan veriler bu yaklaşımda doğrudan bellek ile aygıt arasındaki yoldan aktarılırlar. E, peki, e, bu sürecin işleyişi nasıl olur? E, bellekten veya belleğe veri transferi isteği doğar önce. Bu transfer isteği veri akış bilgileriyle birlikte bu bilgiler veri uzunluğu, nereden nereye gittiği, hangi hızda transfer edileceği gibi bilgilerdir. Bunlar C P U'ya iletilirler. Ee, C P U aldığı istek ve isteğin, e, verileri doğrultusunda D M A'ya veri akış akışının başlatılması için emir verir. Ee, veri akışı bittiğinde akışı sonlandıran C P U bir kesme ile bunu haber verir. Ee, C P U bu kesme doğrultusunda, e, D M A'yı sonlandırır ya da ona başka bir, e, işlem emri verir.
E, burada e, alternatif e, D M A yapılarını görüyoruz. Sağda gösterilen e, örnekte e, tüm modüller aynı sistem veri yolunu paylaşır. E, burada D M A yedek işlemci e, modülü olarak çalışır. Ama bu e, yapılanma ucuz olsa da e, verimsizdir. Buradaki alternatif yapıda e, gerekli veri yolu birim sayısı D M A ve giriş çıkış fonksiyonları entegre edilerek önemli ölçüde kesilebileceği gösterilmiştir. E, bir diğer yapılandırmada ise bu, burada D M A mantığı aslında bir giriş çıkış modülünün bir parçası olabilir veya daha fazla giriş çıkış modülü modülünü kontrol eden ayrı bir modül olabilir mantığını göstermektedir.
Merhaba, ben İlhan Mert Alan. Slaytın bu kısmından itibaren ben devam edeceğim. E, bu kısımda size D M A Controller'ın veri aktarım modlarından bahsedeceğim. E, D M A Controller'ın birçok veri aktarım modu var ama internette ve kaynaklarda üzerinde durulan e, genel olarak dört tane mod var. Onlardan bahsedeceğim size. Bunlardan ilki Single Mod. E, ilk olarak Single Mod'a değineceğim. Bu modda tek bir byte ya da word transfer edilir. D M A her ekstra byte için veri yolunu release edip bu release ettiği veri yolunu tekrar geri almalıdır. E, bu mod tüm veri bloğunu tek seferde aktaramayan cihazlar tarafından yaygın olarak kullanılır. Çevresel cihazlar yani peripheral'lar e, başka bir transfer olduğunda D M A'yı request eder. Örnek verecek olursak eskiden kullanılan disket dediğimiz bu floppy disklerde bir byte'lık buffer vardır. Dolayısıyla onlar bu single modu kullanabilirler. İkinci bahsedeceğim mod Block Demand modu. D M A sistem veri yolunu aldıktan sonra altmış dört K'ya kadar tüm veri bloğunu transfer eder. Ee, çevre biriminin ek zamana ihtiyacı varsa ready sinyali verebilir ama bu ready sinyalini aşırı kullanmamalıdır. Ee, daha yavaş çevresel aktarımlar için önceki anlattığımız single, single modu da çünkü zaten kullanılabilir. Block request e, farkına değinecek olursak bir blok transferi başlatıldığında transfer sayacı sıfıra ulaşana kadar çalışır. Demand modunda request deassert edilene kadar aktarım yapılır. Request tekrar assert edildiğinde ise aktarım kaldığı yerden devam eder. Cascade modundan devam edelim. Cascade mekanizması bir D M A kanalının veri yolunu request etmesine olanak tanır. Daha sonra veri yolunu adresleme bilgilerinin yerleştirilmesinde ise bağlı olan çevresel cihaz sorumludur. Bu bus mastering olarak adlandırılır. Bus mastering'de çevre biriminin sistem veri yolunu tutarken sürekli olarak bellekten veri iletimi yapması önemlidir. Çevre birimi bunu sık sık yapmazsa sistemin bellekte yenileme işlemlerini yapabilmesi için veri yolunu sıkça serbest bırakması gerekir. Bus mastering bazı S C I C adaptörlerinde yüksek performanslı çevre kartlarında bulunur.
Daha sonra Auto Initialize'a gelecek olursak, bu mod D M A'nin byte, blok veya demand aktarımlarının gerçekleştirmesine neden olur. D M A aktarımı sayacı sıfıra ulaştığında sayaç ve adres D M A kanalı başlangıçta neredeyse, nerede programlandıysa oraya geri set edilir. Bu cihaz transfer talep ettiği sürece talebe karşılık verileceği anlamına gelir. Bu teknik <clears throat> bu teknik genellikle düşük donanımlı düşük donanımlara sahip ses cihazlarında sıklıkla kullanılır. Bu kısımda da seksen iki otuz yedi D M A denetleyicisinden bahsedeceğim, birazcık giriş yapacağım. seksen iki otuz yedi A D M A denetleyicisi seksen seksen altı işlemci ailesinde ve D RAM belleği arasında bir ara birim oluşturuyor. D M A aktarımı sırasında belleğe kontrol sinyalleri ve bellek adresi bilgileri sağlayarak bellek ile giriş çıkış arasında bir veri aktarımı sağlar. Ee, şekilde de bir örnek var. Ee, burada ben şeyi anlatacağım. D M A modülü bir veri, blo-, veri bloğunu bellekten diske nasıl aktaracak? Onu anlatacağım. Ee, çevresel cihaz örneğimizde en sağda disk controller var. Çevresel cihaz olarak onu kullanacağız. Ee, burada disk controller D M A request'te D R A'yi high yapacak. D M A'den servis isteğinde bulunacak. Daha sonra D M A hold request'i H R Q bir yapacak ve C P U'ya veri yolunu kullanacağını bildirecek. Daha sonra C P U mevcut veri yolu döngüsünü bitirecek ve H D L A değerini bir yapacak. D M A talebinde, D M A talebine cevap verecek. Böylece seksen iki otuz yedi D M A'ya devam edebileceğini ve veri yolunu kendi görevini gerçekleştirmek için kullanabileceğini söyleyecek. Burada hold değeri D M A görevini yerine getirdiği müddetçe bir olmalıdır. Daha sonra D M A çevresel aygıtla veri aktarmaya başladığını bildiren D E C özelliğini, yani D M A Acknowledge özelliğini etkinleştirecek. Ee, daha sonraki adımda da D M A sırayla, e, memr ve I O V'yi etkinleştirecek. Böylece veriler bellekten çevre birimine aktarılacak ve I O V sayesinde de yazılacak. D M A sayacı sıfıra ulaşıp görevini bitirene kadar bu işlemleri sürdürecek. Son olarak D M A işini bitirdikten sonra H R Q'yu, e, devre dışı bırakarak C P U'ya veri yolu üzerindeki kontrolü yeniden kazanabileceğini bildirecek.
Merhabalar, ben Alperen Çetin. Sunumumuzun bu kısmına kadar D M A'nin ne olduğundan, nasıl çalıştığından, veri aktarım modlarından ve seksen iki otuz yedinin giriş kısmından bahsettik. Sunumumuzun bu kısmında ise seksen iki otuz yedinin kaydedicilerinden bahsedeceğim. seksen iki otuz yedi üç yüz kırk dört dahili hafıza bitine sahip olan bir kon-, e, D M A controller'dır. Ve bu bitler yirmi yedi register'da bulunur. Ben bu register'lar arasında durum register'ı, komut register'ı, mod register'ı ve mask register'ından bahsedeceğim. Komut register ile başlayalım. Komut register'ı işlemcinin D M A'nin çalışmasını kontrol etmek için kullandığı bir kaydedicidir. Bu kaydedicinin D sıfır biti bellekten belleğe aktarımı sağlar. Bunu kanal sıfırın bir byte, kanal sıfırın bir byte'ı geçici kaydediciye ve oradan kanal bir ile, e, kaydediciden belleğe aktarmasıyla yapar.
Hafızadan belleğe erişildiğinde D bir kanal sıfır devre dışı bırakır ve bellek bloğunu sabit değer yazılabilir hale getirir. D iki biti D M A'yı etkinleştirir veya devre dışı bırakır. D üç biti ise D M A etkinleştirildikten sonra normal ve compressed timing olarak iki modu bulunan bir bittir. Normal modda bir işlem, bir D M A aktarım işlemi dört clock periyotta gerçekleşirken compressed timing'de bu iki clock periyot zaman alır. Bahsedeceğim ikinci kaydedici durum kaydedicisi. Durum kaydedicisi işlemcinin D M A'nin durumunu belirlemek için kullandığı kaydedicidir. Bu kaydedicinin D sıfır D üç bitleri ilk dört, e, kanalın terminal sayısına ulaşıp ulaşmadığını kontrol etmek için kullanılır. D dört, D yedi bitleri de bekleyen herhangi bir D M A isteği olup olmadığını kontrol eder. Bahsedeceğim üçüncü kaydedici ise mod kaydedicisi. Bu kaydedici işlemcinin, e, D M A'nin çalışma modunu ayarlamak için, belirlemek için kullandığı kaydedicidir. Bu kaydedicinin ilk iki biti, yani D sıfır ve D bir bitleri kanal seçmek için kullanılır. Diğer bitler seçilen kanallar için çalışma modlarını ayarlamak üzere kullanılır. D iki, D üç bitleri okuma yazma ya da bir doğrulama işlemi olup olmadığını kontrol eder. Eğer D dört biti ayarlanırsa bellek adresi ve sayıcı D M A veri aktarımı sonrasında orijinal değerlerine tekrar döner. D altı ve D yedi bitleri bir önceki sunumda bahsi geçen veri aktarım modlarının seçilmesinde kullanılır. Bir diğer kaydedicimiz tek maske kaydedicisi. İşlemci belirli bir kanal için D M A isteğini maskelemek istediğinde bu kaydediciyi kullanır. Komut kaydedicisi tüm D M A çiplerini devre dışı bırakırken tek maske kaydedicisi programcının belirli bir kanalı devre dışı bırakmasına ya da etkinleştirmesine izin verir. Bu kaydedicinin D sıfır, D bir bitleri kanal seçmeye yararken D iki bitinin, e, high veya low olmasına bağlı olarak clear veya set işlemlerini gerçekleştirir. Bahsedeceğim son kaydedici tüm maske kaydedicisi. Bu kaydedici tek maske kaydedicisine benzer ama dört kanalın hepsinin tek bir yazma, yazma işlemiyle maskelenebilir olmasını veya maskesini kaldırabilir olmasını sağlayan bir kaydedicidir. dört biti vardır ve her bit bir kanalı temsil eder. Ayrıca seksen iki otuz yedide her kanal için bir bellek adresi ve bir sayma kaydı bulunmaktadır. İşlemci bu kaydı etkilenecek ana bellek boyutunun yerini gösterecek şekilde ayarlar.